İfadeler altı dersimizde üslü ifadelerde bölme işlemini öğreneceğiz. Bakalım üslü ifadelerde bölme işleminde kural neymiş? Yine e, çarpma işlemindeki gibi arkadaşlar tabanlar eşitse üstler eşitse şeklinde kurallarımız var. Tabanlar eşitse, bakın tabanlar eşitse yine taban aynen yazılır. Çarpmadaki gibi tabanları aynen yazıyorum. Tabanım üç. E, eşit olan tabanı yazdım. Daha sonra pay, payın üstünden paydanın üssü çıkarılır. Bakın bu kısım önemli. Yani payın üstünden altıdan dördü çıkarıyorum. Kesinlikle şu hataya düşmeyin. dörtten altıyı çıkarmaya çalışmayın arkadaşlar. altı eksi dört yazıyorum. Eşittir. Tabanım üç. üç üssü altıdan dört çıktı iki. Cevabım üç üssü ikidir. Lütfen burada dikkat edelim. Payın üssünden paydanın üssü çıkarılır. Devam edelim. Tabanım yine taban eşit. Tabanı yazıyorum. Üsler çıkarılır. beşten dördü çıkarıyorum. beş üssü birdir. Tabanlar eşit. Tabanlar eşitse üsler çıkarılır. yediyi yazdım. Eksi üç eksi artı beş diyelim. Eşittir. yediyi yazıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Ee, eksi üç eksi beş nedir? Eksi sekizdir. Cevabım o halde yedi üssü eksi sekizdir. Tabanlar eşit. Tabanı aynen yazıyorum. Payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyorum. Eksi üç eksi eksi yedi diyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Yani eksi üç artı yedi eşittir on bir üssü dörttür. Tabanlar eşit mi? Hayır değil. Küçük olan tabana bakıyorum. iki tabanında sekizi yazabilir miyim? Evet yazabilirim. iki üssü üç üssü eksi iki bölü iki üssü beş yazıyorum. Bakın şimdi tabanlar eşit oldu. Burada üssün üssü var. Üssün üstünde üsler çarpılır demiştik. üç ile eksi ikinin çarpımı eksi altıdır. Bölü iki üssü beş diyorum. Payın üstünden paydanın üssünü çıkarıyorum. Eksi altı eksi artı beş yazıyorum. Eşittir. Eksi ile artının çarpımı eksidir. iki üssü eksi altı eksi beş. Bu da nedir? iki üssü eksi on birdir. Dediğim gibi tam sayılarda toplama çıkarma işlemine lütfen dikkat edelim. Tekrar ediyorum, eksiğimiz varsa bir an önce telafi edelim arkadaşlar. Evet, tabanlar eşitse demiştik fakat tabanlar eşit değil. Küçük olan tabana bakıyorum yedi. kırk dokuz acaba yedi tabanında yazabilir miyim? Evet yazabilirim. kırk dokuzu yedi üssü iki olarak yazıyorum. yedinin karesi olarak eksi beş üssün üstünde üsler çarpılır demiştik. yedi üssü iki ile eksi beşin çarpımı eksi ondur. Şimdi şu şekilde yazıyorum tekrar. yedi üssü eksi iki. Paydam ne oldu? yedi üssü eksi on.
Devam edelim. O halde yedi üssü eksi iki eksi eksi on olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Bu da eksi iki artı ondur. Yani yedi üssü sekizdir. Sonucumuz yedi üssü sekiz olacak. yüz yirmi beş, yirmi beş. Küçük olan taban yirmi beş. yüz yirmi beş, yirmi beş tabanında yazabilir miyim? Hayır, yazamıyorum. Daha küçük bir tabanda yazabilir miyim? yirmi beşi beş tabanında yazabilirim. beşin karesi üssü üç. Üssün üstünde üsler çarpılır demiştik. beş üssü altı. yüz yirmi beşi nasıl yazarım bakalım. yüz yirmi beşi de beş üssü üç olarak yazarım. beş üssü üç üssü eksi üç. Alt kısım beş üssü altı idi. Evet, devam edelim. Üssün üstünde üstler çarpılır. beş üssü eksi dokuz bölü beş üssü altı eşittir diyorum. beş üssü eksi dokuzdan artı altıyı çıkarıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksidir. beş üssü eksi dokuz eksi altıdan cevabım beş üssü eksi on beştir. Evet. Eksi iki tabanında verilmiş. Yukarısı dört. Ben bunu iki tabanında yazabilirim. iki üssü ikinin karesi olarak yazabilirim. Eksinin çift kuvveti sonuç artı çıkacak arkadaşlar. Sonuç artı olacağı için, pozitif olacağı için bu eksiği yokmuş gibi düşünebilirim şimdi. iki üssü eksi dört olarak bunu yazabilirim. Nasıl olsa sonucum pozitif olacak. Üstün üstünde üstler çarpılır. iki üssü dört bölü iki üssü eksi dört yazıyorum. iki üssü dört eksi eksi dört diyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. iki üssü dört artı dörtten sonucum nedir? iki üssü sekizdir. dokuz ve yirmi yedi her ikisini de üç tabanında yazabilirim. E, o halde şimdi e, son, e, isterseniz önce işaretle inceleyelim. E, üst kısmın işareti eksi olacak. Alt kısım zaten negatif, payda negatif. E, şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada parantez yok. Yani kare kedi arada mı? Hayır. O halde üssü etkilemez. Direkt buraya eksi yazabilirim. üç üssü iki üssü eksi üç bölü üç üssü üç üssü üç. Üstün üstünde üstler çarpılır demiştim. Sonucum eksi olacak. Bu eksiyi şu şekilde de yazabilirim. üç üssü eksi altı bölü üç üssü üstün üstünde üstler çarpılır. dokuz. Sonucum eksi olacak demiştim. üç. Eksi altıdan dokuzu çıkarıyorum. Eksi altı eksi dokuz yazabilirim. O halde sonucum nedir? Eksi üç üssü eksi on beştir.
Üsler eşitse nasıl yapılır? Üsler eşitse yine ortak üssü yazalım bölmede. Üsler eşitse tabanlar bölünür. dokuz bölü üç yazıyorum. Eşittir. dokuz bölü üç üçtür. O halde cevabım üç üssü beştir. Yani dediğim gibi çarpma işlemiyle yine aynı kurallar geçerli. Üslerim eşit. Eksi dördü yazdım. yirmi beş bölü beş yazıyorum. Bakın tabanları böldüm. yirmi beşi beşe böldüm. beş. beş üssü eksi dörttür cevabım. Şu kısma bakıyorum. iki, iki. Tabanlar eşit, üsler eşit. Üssü yazdım. Eksi yirmi yediyi eksi dokuza bölüyorum. Eksinin eksiye bölümü artıdır. yirmi yediyi dokuza böldüm. üç. Üssüm kaçtır? ikidir. O halde cevabım üç üssü ikidir. Devam edelim. Yine üsler eşit arkadaşlar. Üsler eşitse üssü bu kısma yazıyorum. Üsse yazıyorum. Daha sonra tabanları bölüyorum. Eksi otuz dört bölü on yedi. Eksi otuz dördü artı on yediye bölersem cevabım ne olur? Eksi iki üssü dörttür. Yine üslerim eşit. Üssü yazıyorum. Şu şekilde. Daha sonra eksi iki bölü eksi on altı diyorum. Bakın tabanları böldüm. Eksinin eksiye bölümü artıdır. iki bölü on altı. Ee, şu şekilde yazabilirim. iki bölü on altının karesi. Bakın işaretlerim pozitif oldu. bir bölü sekiz yazabilirim. bir bölü sekizin karesi. Daha sonra bir bölü sekizi iki üssü eksi üç olarak yazabilirim. Üssü iki. Üssün üstünde üsler çarpılır. O halde cevabım nedir? iki üssü eksi altıdır. iki üssü yirmi sayısının yarısını bulunuz. Bu soru tipi e, arkadaşlar karıştırılan bir soru tipi. iki üssü yirmi sayısının yarısı denildiğinde öğrencilerimiz genelde iki üssü on demekte. Sakın siz de bu hataya düşmeyin. Ee, arkadaşlar burada bir bölme işlemi var. Çünkü yarısı denmekte bize. O halde iki üssü yirmi bölü iki yazıyorum. Bakın iki üssü yirminin yarısı demek bu. Bu ikinin üstünde bir vardır arkadaşlar. Tabanlar eşitse üstler çıkarılır. Kuralım buydu. iki üssü yirmi eksi bir eşittir iki üssü on dokuzdur. Bakın matematikte bu aslında öğrencilere garip gelmekte. iki üssü yirminin yarısı nasıl iki üssü on dokuz olur? Evet arkadaşlar, iki üssü yirminin yarısı iki üssü on değildir. iki üssü on dokuzdur. Lütfen buna dikkat edelim.
Evet, konumuz buraya kadardı. Üslü ifadelerde bölme işleminde bitirdik arkadaşlar. Sıra sende. sekiz üssü üç bölü on altı üssü üç sonucu nedir? Ee, cevabını yorumlarım kısmına bekliyorum. Ee, anlatımımı beğendiysen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.